Durdur şunu Şekar.
Size söylemiştim. Bu çocuk Ragini'miz için uygun değil. Babasının önünde numara yapmıştı. Değişmemiş ve hiç değişmeyecek.
Yeter artık.
Baba.
Derhal kes şu oyunu Şekar.
Gel. Taksi çağır. Telefonunu da al. Yürü.
Anne, şuna baksana. Sen de gör şu çocuğun nasıl biri olduğunu. Al bak.
O ne? Ha? Annene ne anlatmaya çalışıyorsun? O nedir?
Bir şey değil anne.
Ha? Değil mi? Bugünlerde çok şey saklıyorsun.
Hiç olur mu? Bugüne kadar senden ne sakladım ki? E peki sen nereye gidiyordun?
Hmm, göster bakayım bana. Swara, seni şeytan. Söyle, ne zaman çektin bunu?
<laughs> Benim anneannem uyurken ne tatlı olurmuş.
Bak tokatlarım şimdi ha. Yürü, kapıyı kapat. Ben komşuya gidiyorum.
Peki. Anne sen izle.
Pranita sen annemlerle içeri gidin.
Gel anne.
Bay Maheshwari, ben bu nişanı sizin sözünüzle kabul ettim. Ama sözünüzü tutmadınız.
Sana söylemiştim baba. Bu çocuk değişmeyecek. Ben kızımı böyle bir çocukla evlendiremem.
Lakşya! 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 Aşağı gel!
Evde değil, dışarıda. Bir partide.
Ne demek istiyorsunuz?
Hayır hayır amca. Yemeği biraz geç yedik. Uyuyordu. Yorulmuştur zavallı.
Evet abi, Lakşya odasında uyuyor.
Bay Maheshwari, gidip kendiniz baksanız iyi olacak sanırım.
Ram, sen evde kal. Adarş, sen benimle gel.
Bana bu videoyu kimin yolladığını bilmek ister misiniz?
Beni oğlumun yanına götürebilir misiniz acaba?
Benimle gelin.
Evet anne, giysilerini getiriyorum. Ragini? Sanırım o da videoyu görmüş.
Ragini, çok üzgünüm. Lakşya'nın gerçek yüzü...
Neden özür diliyorsun Swara? Yani mutlu olmuşsun. Nişanın bozuldu işte.
Sen mutlu değilken ben nasıl mutlu olabilirim Ragini? Biz kardeşiz. Yani kardeş gibiyiz.
Swara, bizim aramızda komşuluk ilişkisinden başka bir şey yok. Bu yüzden bir daha bana kardeşim demesen çok iyi olur.
Ragini bekle. Hala kızgınsın. Ama ileride her şey düzelecektir.
Lakşya burada.
Burada olduğundan emin misiniz?
Evet.